Ören yeri ilan edilmesi çok yeni. Hatta bu karar alındıktan sonra şimdi bizim ören yerinin gerekliliklerini yerine getirmek için bir fizibilite çalışması gerçekleştirdik. Ve bu fizibilite çalışmasına yönelik olarak da düzenlemeler yapılacak. Bir alanın ören yeri ilan edilmesi doğrudan doğruya buraya gelen ziyaretçilerin alandan doğru bir şekilde etkileşimini sağlamak, başka bir deyişle doğru bilginin onlara ulaşmasını sağlamak, gelenlerin de arkeolojik alana zarar vermeyecek şekilde bu alandan bilgi almalarının önünü açmak diye düşünebilirsiniz. Geçtiğimiz yıl özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı lansmandan sonra Karahantepe sadece ülke ölçeğinde değil de uluslararası ölçekte de çok tanınan bir yer haline geldi. Bugün bile burada karşılaştığımız ziyaretçilerin dünyanın çok farklı yerlerinden gelmeleri ve kendi haber kanalları üzerinden buradan Karahantepe'den haberdar olduklarını söylemeleri bu şeyin geçtiğimiz yapılan lansmanı ve burada elde edilen arkeolojik bilginin ne kadar etkin bir şekilde dünyaya yayıldığını gösteriyor. Dolayısıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın aldığı bu karar, yani ören yeri kararı son derece yerinde ve zamanında.
Geçtiğimiz yıl Karahantepe'nin hemen girişinde bir ziyaretçi merkezi açıldı. Bu ziyaretçi merkezi oldukça kırsal bir yerdeyiz. Yani kentten çok uzak bir yerdeyiz. Yaklaşık 60 kilometre mesafedeyiz. Burada temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir tesis var. Modern bir tesis var. Hatta takdirle karşılanan bir tesis var. Ama ziyaretçi sayısının artacağını da bildiğimiz için beraberinde başka şeyler de yapmamız gerekiyor. Özellikle bilgilendirmeye, güvenliğe, yürüme yollarına ve koruma çatılarına dahil olacak şekilde bir takım şeyleri yapılması gerekiyor. Bir kısmı da yapılmış durumda.